Polis!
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 Dur polis!
Dur, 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 polis! Gitme diyorum. Gitmeyeceksin.
Başka bir emrin var mı Mesut?
Herkese merhaba, az önce izlediğimiz altı yüz sekseninci bölüm ile on sekizinci sezonu bitirmiş olduk. İyisiyle kötüsüyle bir sezon daha geride kaldı. Şimdi önümüzde on dokuzuncu sezon var. Yeni sezonla ilgili analizlere başlamadan önce, son kez bu videomuzda sezon finali bölümünün analizini yapacağız ve hiç kimsenin fark etmediği detayları sizlerle paylaşacağız. Hazırsanız hemen videoya geçelim. İlk olarak Hülya Kalebayır yani Ayla'nın dizimize konuk oyuncu olarak bu bölümlük katıldığını söyleyebiliriz. Ancak kendisini sadece bir sahnede gördük. O sahne ise Rıza Baba'yla yaptığı telefon konuşmasıydı. Şimdi gelelim en önemli konumuza. Selin bölüm başında Mesut'a bir laf söyledi ve o laf şu şekildeydi: İleride sen de görürsün Mesut. Bunu neden söylediğini açıklayalım. Ekipçe konuştukları sırada Aylin, Hakan'ın evde işi olduğunu ve oğluna baktığını söylüyor. Bunun üzerine ise Selin az önce dediğimiz lafı Mesut'a söylüyor. Bunun üzerine ise Mesut şaşkınlıkla bakıyor. Devamında ise ekibimiz bir operasyona gidiyor. Çatışmanın ortasında kalıyorlar. Selin ise Mesut'u tutup korunaklı bir yere çekiyor ve burada kal diyor. Mesut da ilk başta neler olduğunu anlamıyor. Ancak sonrasında çatışmaya en önden devam ediyor ve Selin kendisine kızıyor. Videonun en başından beri duymak istediğiniz haberi söylüyoruz. Bu bilgileri vermeden söyleyemezdik. Herkes hazırsa açıklıyoruz. Neredeyse tüm izleyicilerin yıllardır beklediği haber geldi diyebiliriz. Selin hamile. Bu bilgiyi ilk olarak biz paylaştığımız için de ayrıca mutluyuz. Umarız sizler de bu habere sevinmişsinizdir. Ayrıca son olarak ise şunu da ekleyelim. Dizimizin on sekiz yıllık yönetmeni Orhan Oğuz, bu sabah yaptığı açıklamayla diziden ayrıldığını duyurdu. Bu ayrılık haberinden sonra ise Tunç Oğuz yani Arda Komiser'in de ayrılıp ayrılmayacağı merak konusu oldu. Bizlerden bugünlük bu kadar. Sezon finali bölümü hakkındaki düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. Videoyu sonuna kadar izleyen herkese teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.